Duası kabul olan birini görmedim bu arada.
Gel gel. Hemen. Oo, oo kızlar dur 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 sıkma sıkma. <laughs> Sıkma sıkma. Lan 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 aç. Allah.
Sat abi sat boşver.
Lan buradan da geldi, buradan da geldi. Üç tane var. Üç tane var.
Ha.
O iki tane lan, iki tane, iki tane, iki tane. Aç kapıyı. Aç, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Kanka iki tane. Üç tane. Lan aç kapıyı. Oğlum, <laughs> oğlum o. Ya kanka sizin ben Allah. Oo kanka koşamıyorum ki. Oo beyler bir ordu geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli.
Lan.
Oğlum aç aç lan aç. Allah <laughs> aç.
Ah be öldüremedik ya. Ozi fırlat kanka. Of öldü. <chuckles> Öldü.